Murat geri gel.
Murat geri biraz.
Ne yapıyor? Köpek var, köpek. Arkanda köpek var. Abi. Gel. Şöyle, şöyle.
Abi kenara alalım şunu. Abi kenara bak, şöyle kenardan doğru verecek.
Abi önden şöyle çekilsek yanımızda durarsınız abi. Dön abi. Kardeş girin mi?
İlçe başkanlarım, İl Genel Meclis üyeleri, değerli muhtarlarımız, değerli ovacıklar, değerli hanımlarımız, hepinizi saygıyla selamlarım. Ben öncelikle hemen karşımda duran ittifak ortağımıza sesleniyorum buradan. Siz Ovacık'ta çekilin, bizim adayımız seçilsin. Hiç uğraşmayın.
Yok öyle bir şey başkan.
Ortağız yani. Ortağız. Ovacık'ta gerçek belediyecilik zaten 22 seneden beri sizde. Şu saatten sonra gerçek belediyecilik diye bir şey yok yani. İttifakız da.
Onlar çekilsin.
Israr etmenize de gerek yok.
Onlar çekilsin başkan.
Değerli dostlar.
Onlar çekilsin başkan.
Şimdi biraz evvel deniyor ki işte adayımız şu diyor. Ovacık'ta hemen girişte bir yer yapalım. Evet, ne olacak? İşte Ramazanlarda iftar verecek. Peki orada kültür merkezi var, kültür müdürlüğü var. Efendim Ovacık'ta iftar vermek için 3000 lira para istiyor. Ya zaten iftar verecek adam 3000 liraya zaten yapacak bu iftarı. 5000 lira harcamayacak ki yani. Yani bilmiyorum, belki de içinizden kaç seneden beri o kültür merkezine girmedi arkadaşlarımız yani. Çünkü böyle garip bir yer olmuş. Sahipsiz bir yer olmuş. Sahibi büyük, işi küçük burada. Ya alınmasın yani, bizim abimiz. Sahibi büyük, Ovacık'ın işi küçük.
İl Genel Meclis üyeleri, İl Genel Meclis üyeleri sürekli olarak hiç Ovacık'la alakası olmayan, yani Ovacık'a efendime söyleyeyim gelip giden arkadaşlarımız yani. Tamam, işine baksın arkadaşlarımız da yani. Ya olay, yani Ovacık'ın bir şekilde canlanması lazım. Bakın, ben 1978'de şu caddeden geçtim. Güneyköy'ünden geldim, bu caddeden geçtim. O zaman toz topraktı. Sonra geldim park oldu. Bu yol karayollarının yolu. Ne yapıyorlar? Karayollarına iş yaptıramayacak, güçleri yetmeyecek, köy hizmetlerine parke döşettiriyorlar. Bu kadar da köyün hakkını yiyorlar. Karayolların işi ne?
Yol yapmak.
Karayolların işi ne yani? Burası ilçe değil mi? Karayollarına sözünüz geçsin kardeşim yani.
Evet başkanım.
Ya İl Genel Meclisi'yle ne işiniz var sizin yani? Bırakın İl Genel Meclisi'de köylere hizmet etsin yani. Şimdi dediğim gibi yani buranın bir sahibi olması lazım. Buranın sahibi olması için Ovacıklı olmasına gerek yok. Ben bugüne kadar bütün ilçelerimizle ilgili her şeyin doğrusunu söyledim, gerçeklerini söyledim. Bir tane hapishanesi var, bir tane memur var. Her gün gelip gidiyor, bir de yol parası alıyor. Maaş da alıyor. Kapatın kardeşim burayı. Kapatmıyorsan otel yap burayı. Ya otel yap, birileri gelsin, burada faydalansın bu otelde. Veyahut da burayı lojmana çevir, ev bulamayan memurlar hiç değilse Karabük'e gidip gelmesin, burada kalsın.
Çok doğru.
Yok, böyle hiçbir feraset yok, düşünce yok. Düşünce üretme yok. Yalnızca Ovacık'ta siyasetten ikbal kazanmak var. Yalnızca siyasetin faydalarından kazanmak var. İl Genel Meclisi üyeleri ne yapıyor? Ne yapıyor İl Genel Meclisi üyeleri? Silah ruhsatı alıyor.
Evet.
Sonra silah ruhsatına harç vermiyor. Sonra Ovacık'a ne yapıyor? Ya o kadar İl Genel Meclisi üyesi, bu kadar siyasette ağırlığı olan bir ilçe bir yolunu asfaltlattıramaz mı? Belediye ne yapsın kardeşim burada? Kaç haneli belediye? Ne kadar para alıyor ben biliyorum. Her şey belediyenin yapacağı iş değil ki. Ne diyorlar? Efendime söyleyeyim, hükümetler olmalı belediye başkanı. Hükümetler olduysan o zaman destek ver adama. Hiç selam bile vermiyorsun. Selam bile vermiyorsun.
Çok doğru.
Önce kültür müdürü bu Ramazan orayı vatandaşa bedava yapıyorsun. Yapmazsan bak biz size neler yapacağız burada ya.
Helal olsun.
Biz size bak neler yapacağız.
Bakalım yani siz burada bir daha ne kadar oy alacaksınız? İl Genel Meclisi çıkarabilecek misiniz? Belediye başkanlığını alabilecek misiniz? Bu ne ya? Zaten kimsenin cebinde para yok. Yani kimsenin cebinde doğru dürüst para yok. Dini duyguları yüksek oluyor. Efendim cebinde param var yok demiyor, iftar vermeye çalışıyor. Bir de kalkıyorsun bunu paraya bağlıyorsun. Bugüne kadar bir sürü spor kompleksleri var. Hangi Ovacıklı faydalandı?
Hiç
Kim faydalandı? Ben görmedim kardeşim. Ben görmedim kardeşim. Şimdi şöyle yapıyoruz. Biz burada seçimi alacağız inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Bir seçim aldıktan sonra her Ramazan bu belediyenin önüne iftar çadırı kuracağız.
İnşallah.
Buna inanıyorum. Yani buna inanıyorum. Onun için değerli dostlarım, ya artık kim hizmet ediyor, kim hizmet etmiyor, bunlara dikkat edin. Ama tam sıkıntınızı da biliyorsun. Çünkü çoluğunuzun çocuğunuzdan işte birileri işe sokulmuş, seçim zamanı başlayacaklar tehdit etmeye. Hiç kimse korkmasın kardeşim, hiçbir şey yapamaz. Öyle işe soktum, ekmek verdim diye ondan sonra ekmekle adam tehdit edilmez. Oyunuzu hiç çekinmeden verin kardeşim. Hiç çekinmeden verin. Biz de hükümetin ortağıyız. Eğer bir tanesine hilaf gelsin, gelin Karabük'te benim yakamdan yapışın. Bir tanesine zarar gelsin. Zarar gelecek adam Karabük Belediyesi'ne iş baş yapacak inşallah.
Rızkı veren Allah.
Sözleri fazla uzatmaya gerek yok. Hava soğuk. Geldik, misafir olduk. Kahvemizi içtik.
Allah razı olsun.
Biz diyoruz ki alınsın doğru, dürüst bir arkadaşımız. Bayan olmuş, erkek olmuş hiçbir şey fark etmez. Bayan yeri geldiği zaman erkekten daha fazla hizmet eder.
Aynen.
Yani bunları düşünmeye gerek yok. Çocukların tehdidini düşünmeye gerek yok. Seçim belediye başkanı, seçim İl Genel Meclis üyelerine bakın hizmet nasıl geliyor hep beraber görürüz. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.